Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'a nasıl kayıt olunur onu göstereceğim. İlk olarak Roblox'u indirip Roblox'a girdikten sonra buradan kaydol diyorsunuz. Sonra buradan doğum tarihinizi istiyor ve doğum tarihinizin yanındaki şu işarete tıklıyorsunuz. Ve arkadaşlar bir şey diyeceğim. Doğum tarihinizi gerçeğini yazmayın, yoksa çalınabilir hesabınız. Bak şu an kafadan atıyorum. Sonra buradan doğum gününü doğrula diyorsunuz. Sonra arkadaşlar kullanıcı ismini istiyor. Burada ne yazıyor? Sadece harf, sayı ve şu işareti içeriyormuş. üç ila yirmi karakter uzunluğundadır. Zaten kullanımda değildir yazıyor. Arkadaşlar bunda kimsenin yazmadığı bir şey olacak. Ben eski hesabımın ismini yazıyorum. Ve arkadaşlar dediğim gibi, yani dedim mi demedim mi hatırlamıyorum ama isminiz gerçeği olmayacak. Gerçek isminizi yazmayın. Neden olmadı bilmiyorum. Q X. Peki arkadaşlar bu niye olmuyor ya? E ben o zaman şey yazalım. Beren X G. Bakın arkadaşlar ikisi tik oldu ama en altı çarpı, bu olmadı. O zaman ne olabilir? Elif olsun. Elif X G. X G katmasam da olur aslında ama X H mi katayım? Arkadaşlar ben bunu yapıp geleceğim. Ben bunu kattım arkadaşlar. Zeynep X G T T yazdım. Ancak bu oldu. Silsem bakın oluyor mu? Bakın olmuyor arkadaşlar. O yüzden mecbur bunu katıyorum. Sonra arkadaşlar şifrenizi yazıyorsunuz. Ben şifremi yazıp geleceğim. Şifremi yazdım arkadaşlar. Sonra burada cinsiyetinizi seçiyorsunuz. Kız mı erkek mi diye. Ben kız olduğum için kızı seçiyorum ve buradan kaydol kısmına tıklıyorum arkadaşlar. Aslında ben eski hesabımı yazdım arkadaşlar ama olmadı, kabul olmadı, bilmiyorum. Ee, ama bundan sonra artık eğer silinilirse eğer bu Roblox, benim diğer cihazımdaki ismimi size söyleyeceğim. Evet, kaydol diyelim arkadaşlar. Bekliyorum açılmasını. Burada biraz bekliyorsunuz arkadaşlar. Yine Zeynep de benim ismim değil arkadaşlar. Kafadan atıyorum ben de. Gördüğünüz gibi kayıt oldu arkadaşlar.